Herkese merhaba, bu videomuzda Şok Marketler'in Cumartesi Fırsatları kataloğunu inceleyeceğiz. Bu tür içeriklerden haberdar olmak için abone olmayı ve zili açmayı unutmayınız. İyi seyirler dileriz. Arzum, Tea Blend Çay Makinesi, 999 lira. Arzum, Dikey Elektrikli Süpürge 1099 lira. Arzum, Linda Saç Kurutma Makinesi 2000 Watt, 509 lira. Paşabahçe Kapaklı Kase 2500 cc, 79 lira 95 kuruş. Paşabahçe Plastik Kapaklı Kilitli Saklama Kabı, 1010 cc, 129 lira. Paşabahçe İkili Erzak Kabı 1230 cc, 99 lira 95 kuruş. Paşabahçe Saklama Kabı Yeşil Kapak 1030 cc, 109 lira. Paşabahçe Borcam Tepsi 3200 cc, 149 lira. Paşabahçe Kare Tepsi 1950 cc, 79 lira 95 kuruş. Sıcak su torbası 2 litre, 39 lira 95 kuruş. Pamuklu battaniye çift kişilik 180 x 220 cm, 185 lira. Pamuklu battaniye tek kişilik 150 x 200 cm, 165 lira. Uyku çorabı, 27 lira 95 kuruş. Ultrasoft ev botu, 119 lira. Kadın erkek gondol terlik, 64 lira 95 kuruş. Kadın süper soft alt, 199 lira. Kadın soft pijama takımı düğmeli, 319 lira. Jacobs, üçü bir arada onlu, 30 lira. Palmolive, Moments duş jeli çeşitleri 500 ml, 50 lira. Duru sıvı sabun çeşitleri 3 litre, 66 lira. Nesquik, mısır gevreği 450 gram, 45 lira. Alo, Platinum Fairy etkili renkli toz deterjan 2,2 kilogram, 79 lira. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.